Sayın Bahçeli ile Sayın Öcalan arasındaki mektup arkadaşlığını zaten biliyorduk biz de. Sayın Soylu'nun da bu sistemin bir paydaşı olduğunu bu olayla öğrenmiş olduk. Bu vesileyle bu arkadaşları...
Şimdi vallahi kestim Sayın Başkanım. Dilimiz inkar ediliyor. Kimliğimiz inkar ediliyor. Kürdistan inkar ediliyor. Biz buna karşıyız. Biz varız. Gördük, sen danışmanların bile, arkadaşların bile hepsi Kürttür. Ve şu an siz, senin bulunduğun yer Kürdistan'dır. Ama ne yazık ki mecliste bu Kürdistan inkar ediliyor.
Şimdi bak, sen burasını Kürdistan diye tariflersen, tarifleyebilirsin.
Ama Kürdistan'dır.
Ya güzel kardeşim, ya başkası için de farklıdır.
İnkar edilir mi?
Bak.
Yani inkar
İYİ Parti size söylüyorum. Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak, size rağmen H D P ve P K K içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız. Bu ittifakta, C H P ile yaptığınız ittifakta H D P'nin oylarının etkisi vardır.
Şimdi demin heyecanla konuşurken ben fark etmedim ama bir arkadaşım uyardı. Sayın Öcalan demişim. Sizden ve milletimden özür dilerim. Aklımın ucundan geçmez bebek katiline sayın demek.